Merhabalar, Medipol Mega Üniversite Hastanesi Tüp Bebek Ünitesi Sorumlusu Doktor Gonca Yetkin Yıldırım. Bugün sosyal medya üzerinden sizlerden gelen soruları cevaplandırmak istiyorum. İlk sorumuza başlayalım. Embriyonun tutunma ihtimali hangi haftada anlaşılır? Embriyonun tutunup tutunmadığını transferden sonra anlayabiliyoruz. 3. gün ya da 5. gün embriyosuna göre 10. gün ya da 11. gün gebelik testiyle tutunma anlaşılabilir. Hormon iğnelerin yan etkileri nelerdir? Hormon iğnelerinin çok büyük etkileri olmuyor. Sadece eğer hastada çok fazla yumurta varsa hafif ağrı yapabiliyor, mide bulantısı yapabiliyor. Bazı hastalarımız da baş ağrısından şikayet ediyor ama bunlar hafif ve genelde de geçici şikayetlerdir. Sıradaki soruya geçelim. Evet. Tüp bebek yöntemiyle doğan çocukların hastalık riski var mıdır? Tüp bebek tedavisiyle gebe kalan hastalarda çok büyük bir risk yoktur. Normal yolla gebe kalan bir hastada anomali olma ihtimali %1-2 iken tüp bebek tedavisiyle yaklaşık %2 ila 4'tür. Tüp bebek çocukları hep ikiz mi olur? Hayır, tüp bebek çocukları hep ikiz olmaz. Yaptığınız embriyo transfer sayısına göre tekil gebeliklerde çoğunlukla gerçekleşmektedir. Evet. Kaç yaşına kadar tüp bebek yaptırabilirim? Tüp bebek başarısı kadının yaşına göre çok büyük bir farklılık gösterir. Özellikle 40 yaşın altındaki hastalarda biz gebelik daha fazla görürken 40 yaşın üstündeki hastalarda gebelik oranlarında belirli bir düşüş izlemekteyiz. Özellikle 45 yaşından sonra neredeyse gebelik tüp bebekle elde edememekteyiz. Şeker hastasıyım, tüp bebek sahibi olabilir miyim? Tabii ki şeker hastalarında da tüp bebek sahibi olabilirler. Sadece şekerlerinin tüp bebek yaptırmadan önce belirli bir seviyede düzenlenmesi gerekmektedir. Bunun için dahiliye veya da endokrin hastalıklarından yardım alarak şekerlerini düzenlemekteyiz. Evet. Olumsuz sonuçlardan sonra kaç kez daha deneyebilirim? Tüp bebek deneme sayısı için bir sınır yoktur. Hasta istediği kadar deneyebilmektedir. Yalnız ilk 3 denemede başarı şansı yüksekken 4. 5. denemelerden sonra hafif de olsa belki bir düşüşle karşılaşmaktayız. Evet, sonraki soruya bakalım. Evet. Tüp bebek tedavisi sonrası düşük yapma riski var mıdır? Tüp bebek tedavisi sonrası düşük yapma riski doğal yollarla gebe kalmakla aynı oranlardadır. Çok aşırı bir düşük yapma riski artmamaktadır. Tüp bebek tedavisi kaç kez denenebilir? Tüp bebek tedavisi için sınır yoktur. Hasta istediği kadar deneyebilir.
Evet, bir sonraki soru. Bakalım. Yumurta toplama işlemi ağrılı mıdır? Yumurta toplama işlemi anestezi altında yapılan ağrılı bir işlem değildir. Hasta zaten herhangi bir ağrı hissetmemektedir. Hafif sedasyon verilmekte. Yani 10-15 dakika içinde yumurta toplama işlemi tamamlanmaktadır. Bir sonraki sorumuz. Evet. Hareketsiz sperm tüp bebeğe engel midir? Hareketsiz spermler tüp bebeğe engel değildir. Sadece hareketsiz spermin canlı olup olmadığını anlamak için bir takım testler yapılmaktadır. Canlı olan spermle işlem yapılıp gebelik elde edilmektedir. Son sorumuzu alıyorum. Embriyo transfer sayısında bir sınır var mıdır? Embriyo transfer sayısı için bir yönetmelik vardır. 35 yaş altındaki hastalarda ilk iki denemede bir embriyo transfer etmekteyiz. Eğer denemeler başarısızsa iki embriyo transfer etmekteyiz. 35 yaş üstünde ise hastanın ilk transferinde iki embriyo transfer yapılabilmektedir. Bugün sizden gelen soruları yanıtladım. Sağlıklı günler dilerim.